Türk Kamu Sen İl Temsilcisi Hilmi Yılmaz, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Ekim ayına ilişkin açıkladığı enflasyon rakamları üzerinden iktidara seslendi. Açıklanan rakamlara göre memur ve memur emeklisinin alım gücünün her geçen gün düştüğüne dikkat çeken il temsilcisi Yılmaz, memur maaşları yüzde altı oranında eridi. Bu duruma bir an önce dur denilmeli dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı enflasyon verilerini açıkladı. Buna göre mal ve hizmet alımları Ekim ayında yüzde iki nokta elli beş oranında arttı. Yıllık enflasyonda on iki aylık bazda yüzde otuz yedi nokta seksen yedi seviyelerine ulaşmış olduk, oldu. Böylelikle memur ve memur emeklilerinin alım gücü her ay düşmektedir. Bunu geçtiğimiz aylarda da bu haberleri yaparken söyledik. Bu muhtemelen böyle de devam etme, e, devam edecek. Türkiye Kamu Sen olarak biz her platformda, her ortamda diyoruz ki hedef enflasyon üzerinden yapılan zamlar hiçbir zaman çalışanları mutlu ve memnun etmeyecektir. Bunun nedeni de işte Temmuz ayında memur ve memur emeklilerine yüzde beş zam yapıldı ama dört aylık süreçte neredeyse verilen zammın iki katı enflasyon farkı oluştu. Yani memurların cebinden yüzde yaklaşık yüzde altılık oran uçtu, buharlaştı, eridi, aktı gitti. Bu böyle olmayacak. Bunu bir an önce düzeltmemiz lazım. Çarşıya, pazara gittiğiniz zaman çarşı pazar enflasyonu farklı. Kırtasiye gittiğiniz zaman kırtasiye masrafları her ay, her gün neredeyse değişiyor. Kira gelirleri her ay sürekli artıyor. Bu e, sürdürülebilir bir durum olmadığını göstermektedir. Hedef enflasyon üzerinden vazgeçip e, bir önce reel piyasalara göre zam yapmak zorunda hükümet.
Memurlara ek zam yapılmasını, bu zammın da refah payıyla desteklenmesini istediklerini belirten il temsilcisi Yılmaz, bu isteğimizden de vazgeçmeyeceğiz, yetkililer talebimizi dikkate almalıdır diye konuştu.
Biz Türkiye Kamu Sen olarak her platformda şunu söylüyoruz. Refah payı bir an önce ve acilen maaşlara verilmelidir, yansıtılmalıdır. Ee, enflasyon, artan enflasyon oranı çıkan ayla mahsuplaşmalıdır. Yani bunu şöyle söylemek istiyoruz. Geçmiş dönemlerde bunu yaşadık biz. Ee, enflasyon çıktığı ay maaşlara, takip eden aydaki maaşlara yansıtılmaktadır. Ama şimdi öyle olmuyor. Bunun da bir an önce düzeltilerek e, takip eden ayda maaşlara verilmesi gerekmektedir. Ayrıca maaşlara bir an önce seyyanen zam yapılarak e, o statü e, farkı giderilmeli. Değişik kurumlarda çalışan aynı ünvanlardaki e, kamu çalışanlarının maaşları birbirine yakın olmalı. Bir an önce ve acilen seyyanen zam yapılarak e, hem memurların hem memur emeklerin arasındaki bu farklar e, düzeltilmelidir.